YENİŞARBADEMLİ Belediye Başkanı Mehmet Akif Özata ve beraberindeki il ve belediye meclisi üyeleri Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'i makamında ziyaret etti. Başkan Başdeğirmen'i 31 Mart yerel seçimlerinde göstermiş olduğu başarılardan dolayı tebrik eden ve ikinci dönem belediye başkanlığı görevinde kolaylıklar dileyen Başkan Özata, bu seçim döneminde birlikte yol aldık ve güzel başarılara imza attık. Rabbim birliğimizi bozmasın dedi.
Sayın Başkanım, öncelikle 31 Mart 2024 yerel seçim sonuçlarında elde edilen zaferin neticesinde bizler de YENİŞARBADEMLİ teşkilatımız, belediye başkanlığımız, meclis üyelerimiz, il genel meclis üyemiz başta olmak üzere hayırlı olsun ziyaretinde bulunmak istedik. Rabbim daha nice hizmetler yapmayı nasip etsin inşallah. Rabbim yolunuzu bahtınızı açık etsin, muvaffak eylesin. Güzel bir başarı elde edildi. Hem sizin hem teşkilatımızın önderliğinde çok güzel başarılara imza atıldı. Ve bu seçimde de Isparta ve diğer ilçelerimiz olmak üzere elhamdülillah çok yine güçlü başarılara imza attık hep beraber. Rabbim birliğimizi, dirliğimizi bozmasın inşallah. Rabbim nice hizmetler yapmayı hepimize nasip etsin.
Ziyaretten duyduğu memnuniyetini dile getiren Başkan Başdeğirmen, konuşmalarında birlik ve beraberlik mesajı vererek vatandaşımıza en iyi hizmeti ulaştırmak için elimizden gelenin fazlasını yapacağız dedi.
YENİŞARBADEMLİ Belediye Başkanım, ilçe başkanım, değerli İl Genel Meclis Üyesi arkadaşlarım, belediye meclis üyesi arkadaşlarım, değerli parti yöneticisi arkadaşlarım, buraya gelmenizden dolayı memnuniyetimi belirtmek istiyorum. Bu ziyaretinizden dolayı sizlere teşekkür ediyorum. İnşallah sizlerle beraber memleketimize en güzel hizmetleri yapmak amacımız. Rabbim bunu nasip etsin bizlere inşallah. Tabii ki vatandaşlarımız bizlere, şehrimize hizmetin en iyisini getirmemiz için oy verdi. O oylara layık olmak boynumuzun borcu. Tabii ki bunları tek başımıza bir belediye başkanı olarak değil, bir meclis üyesi olarak değil, bir ilçe başkanı olarak değil, hep beraber birlik beraberlik içerisinde yaparsak layıkıyla yerli yerine ulaşacağı inancındayız. Görüyorum ki burada da bir birlik beraberlik var. YENİŞARBADEMLİ'de ekip olarak hepinizin burada olması bunu gösteriyor. Bizlere de düşen ne varsa bizler de elimizden geleni yapmaya hazırız Allah'ın izniyle. Rabbim bu kutsal yolda hizmetlerimizi layıkıyla yapmayı bizlere nasip etsin. Aldığımız oyların karşılığını vermeyi nasip etsin. Tabii ki bu çok önemli. O verilen oyların vebali, oyların karşılığını vermek mutlaka bizim en büyük çabamız olacaktır.
İnşallah Rabbim yardımcımız olsun hepimize de. Yeni dönemde önümüzdeki 5 yıl içerisindeki hizmetlerimizi sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde ve hizmet aşkıyla geçirmeyi nasip etsin diyorum. İnşallah başarılı bir dönem olsun hepimize. Kolaylıklar diliyorum ben de sizlere.
Ziyaret fotoğraf çekimiyle sona erdi.